Türk savunma sanayinin en özel projelerinden biri olan KARGU Döner Kanatlı Vurucu İHA, milli imkanlarla STM tarafından geliştirildi. Tek er tarafından taşınabilen, görüş içi ve görüş ötesi hedefleri tespit ve imha etme kabiliyetine sahip olan KARGU İHA, 5 ila 10 kilometre arasında menzili ve 30 dakika görev süresiyle dikkat çekiyor. KARGU, muharebede kanıtlanmış döner kanatlı vurucu İHA sistemi, görev bilgisayarı marifetiyle tamamen otonom şekilde seyrüsefer icra etme ve operatör tarafından görev bölgesinde tespit edilen sabit veya hareketli hedefleri etkin ve isabetli şekilde imha etme kabiliyetine sahip. Sistem, Man-in-the-Loop prensibiyle tamamen operatör kontrolünde görev yapıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve yabancı ülkelerin envanterinde yer alan KARGU, yüksek riskli kompleks çatışma bölgelerindeki görüş içi ve ötesi hedeflerin tespit ve teyidini sağlayarak kullanıcı personeli keşif, gözetleme, istihbarat ve hassas vuruş imkanı sağlıyor. KARGU İHA sistemi, görev iptali ve eve dönüş fonksiyonları sayesinde tekrar kullanılabiliyor. Sistem, elektro-optik ve kızılötesi kameraları vasıtasıyla gece ve gündüz görev yapabilme kabiliyetine sahip. Bu kabiliyetlerin yanı sıra STM'nin geliştirdiği BUMIN sürü drone projesiyle birden fazla KARGU İHA kendi aralarında haberleşebiliyor ve görev paylaşımı yapabiliyor. Şu ana kadar 3000 adetten fazla üretilen KARGU İHA'nın ondan fazla ülkeye ihracatı gerçekleştirilmiş olup birçok yabancı ülke KARGU döner kanatlı vurucu İHA tedarik etmek için STM ile görüşmelerini sürdürüyor.